Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle slime videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar.
Şimdi gözümüzü kapayacağız ve gözü kapalı slime yapacağız.
Slime bulacağız. Yani Evet.
Şimdi kamera
Ben bunu seçtim.
Ben de bu.
Evet. Şimdi
Şöyle.
Karıştıralım.
Evet.
Ben karıştırdım. Ben şunu seçeceğim.
Ben de şunu.
Ben de şunu.
Bunu nasıl açıyoruz?
Ben
Galiba söküldü.
Arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Bana bok gibi bir şey çıkacak %100.
Seçtim.
Bu ne lan?
Bitti.
Ben de seçeyim. Ben hangisini? Ben bunu seçiyorum.
Ben de bunu.
Şimdi açalım şunu. Şöyle dikelim.
Bunu nasıl açıyoruz?
Few moments later.
Arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar, ben bunu seçtim. Şimdi dökeceğim.
Ben de bunu.
Aa, bu şey.
Ben de bildim.
Ben de el şampuanı.
Benimki nerede? Burada.
Biraz dökelim. Evet, ben Türk. Ben şundan seçeceğim.
Ben.
Arkadaşlar, şimdi töküyorum.
Zehra, bunu açar mısın?
Arkadaşlar.
Neresi açık?
Töküyor. Oy. Galiba çok döktüm. Duruyoruz.
Evet.
Aha, şimdi erkek dediğim böyle.
Evet. Arkadaşlar, şimdi döküyoruz.
Benimki
Ben töktüm.
Oh.
Ben bunu seçtim.
Ben de şunu seçtim.
Zehra, bunu aç.
What the fuck?
Arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Açtım ben.
Wow!
Oo!
Oha!
Benimki çok iyi olmuş.
Benimki daha iyi.
Yok yok, benimki.
Benim.
Arkadaşlar, kiminki daha iyi oldu?
Evet.
Şimdi
Kesin benimki.
Sen çok mavi.
Arkadaşlar, şuna bakın.
Şimdi şunu biraz.
Benimki beyaz oldu sanki. Arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum da atın.
Evet. Bye bye.